Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım spiritüel olarak nasıl bir süreçten geçiyoruz? Tam olarak şu modda olduğum için arkadaşlar bu açılımı yapmak istedim. Ve bakalım bizleri neler bekliyor. Şöyle yakamıyordum. Evet. Öncelikle enerjilerden başlamak istiyorum. Bizleri neler bekliyor? Nasıl bir süreçten geçiyoruz? Arkadaşlar sizi stratejiyle, bizi daha doğrusu kolektif stratejiyle kazanacağınız bir zafer var. Sadece bu süreçte stratejik hareket etmeniz gerekiyor ve ay konuşamıyorum, bir sinir var üstümde. Düşmanlıklar var arkadaşlar, yani agresif enerjiler. Çevrenizde bir takım toksik şahıslar, durumlar söz konusu. Bunlardan kurtulmanız gerekiyor. Spiritüel olarak daha da aydınlanacağınız bir döneme gireceksiniz arkadaşlar. Evet, kalp kırıklıkları olacak. Neden olacak bu kalp kırıklıkları? Şöyle attı, kıskançlıklar. Hani bu sevdiğiniz kişinin kıskanması olur, kavga etmeniz olur. Yani aklınızdaki kişiyle de olabilir. Şöyle yapayım, daha güzel oldu. Aklınızdaki kişiyle de olabilir. Bu veya dediğim gibi topluluk tarafından, çevre tarafından, herhangi birisi tarafından kıskanıldığınız için de olabilir. Bir takım kişilerle gönül bağlarınız kopacak. Kararsızsınız arkadaşlar. Bir yol ayrımına varıyorsunuz. Fakat hayırlı olan kararı sizin için seçeceksiniz ve bir yolculuğa çıkacaksınız yakın zamanda. Bu yolculuk ne ile ilgili? Bu spiritüel anlamda da olur, gerçek anlamda da olur. Bu yolculuk ne ile ilgili? Ailenizin mutluluğu ile ilgili, tamamlanmayla ilgili. Bir tane de kendisi attı. Evet, aile, güvenlik, korunma, birlik, beraberlik arkadaşlar. Ve dinlenme ve yenilenme ile birlikte gelecek bu. Ve sabır. Arkasındaki kartta sabırdı. Ben daha spesifik bir şeyler istiyorum. Yani şu anki süreçte benim kartlarımdan 3 tane tema alacağım arkadaşlar. Beceriklilik, bir şeyleri yapmaya yani geçmek. Evet, kötülük işte bu çevredekilerden uzak durmak ve yardımseverlik, haberci. Şimdi gerçekten size yardım edecek bir insan yolda, haberler yolda arkadaşlar. Size destek gelecek bu dönemde. Bakalım evrenin size mesajları neler? Yine benim kartlarımdan. Evet, o kadar çok şey söylenmek istiyordu ki. Bir saniye. Bunlar kartların altına girdiği için bunları kabul ediyorum.
Üçüncü çakraya çalışın. Benim 3 tane gözüm var. 2 tanesi bakmak, biri de görmek için diyor. Yani vizyonunuzu netleştirin. Görüş açınızı, görüşünüzü, düşüncelerinizi, fikirlerinizi netleştirin. Kim doğru, kim yanlış, kim size destek, kim size köstek. Bunların hepsini göreceğiniz bir döneme giriyorsunuz. İşte bu da canınızı acıtabilir. Çünkü hiç beklemediğiniz insanlar olabilir bunlar. Ve söylediğim gibi yaratırım. Yani abrakadabranın anlamı, bu kelimenin anlamı söylediğim gibi yaratırım demek arkadaşlar. Yani ağzınızdan çıkan kelimelere dikkat ediniz bu dönemde. Geriye bakma çünkü artık o yolda değilsin. Yani geçmişi geçmişte bırak diyor kartlar. Daha doğrusu evren. 3 tane evin var: vücudun, zihnin ve dünyamız. Bunlara iyi bak. Önce kendi sağlığımıza, sonra da dünyaya iyi bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Meleklerden mesaj alalım. Melekler ne diyecek bize? Bakalım. Melekler diyor ki güç sende. Gücü eline al. Gidişata, kuşkuya ve tüm korkulara dur de. Ve ışığa git. Karanlığı bırak. Düşüncelerinle, konuşmalarına ışığı yarat. Kabusunu değil. Ve akışta olmanız gerekiyor. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir. Arkadaşlar bir de şu anki süreçte aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi? İlişkinde bağımlı olmamalısın. Onu affet, enerjini temiz tut. Tutamadım, kartları fırladı. O senin ruh eşin. Bu kadar geldi. Yani ilişkinizde bağımlı olmamalısınız arkadaşlar. Belki farkında olmadan onsuz yapamam deyip hani ona bağımlılık enerjisi gönderiyor olabilirsiniz. O da o yüzden kaçıyor olabilir. Hani buna dikkat edin. Siz bir şey söylemeseniz bile beklentiniz, enerjiniz, hayaliniz, isteğiniz bir şekilde enerji olarak yansıyor karşı tarafa ve bu durum onlara yani yanlış anlaşılmaya sebep olabiliyor. Birçoğunuzun aklınızdaki kişi diyor ki hani sen benim ruh eşimsin, ben bunun farkındayım. Ve affedilmesi gereken bir durum varsa affedip enerjiyi temiz tutmaya odaklanın arkadaşlar. Bakalım bir de benim kartlarımdan size ne söylemek isterdi aklınızdaki kişi. Sana sadığım, bana güvenmelisin diyor arkadaşlar. Bakalım başka şu kart. Şimdi sen yoksun, hepsi boşuna diyor. Bu ara hep tedirginim. Bir kart daha alalım. Bir yolcuyum yeryüzünde, hep gezerim izinde. Yani seni bırakmayacağım. Hep bir gözüm sende olacak. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, neredesin bunları bileceğim. Tedirgin çünkü ondan gideceğinizden, tamamen gideceğinizden korkuyor. Arkadaşlar spiritüel olarak şu an hangi sınavı veriyoruz? Hangi süreçteyiz? Oo, fırladı. Tamamlanma ve koşullanma fırladı. Bir saniye alacağım.
Şöyle tamamlanma ve koşullanma. Devam. Nasıl bir süreçteyiz? Nasıl bir süreçteyiz? Evet. Nasıl bir süreçteyiz? Ve almamız gereken ders nedir? Neyin sınavını veriyoruz? Evet, bir değişim var. Bu değişimden sonra neler olacak dedim. Çok güzel attı. Tamam, yeniden doğum olacak. Aa, çok güzel geldi ya. Şu 3 kart üst üste ve değişimin üstüne geldi. Çok iyi. Sonuç. Sonuç, bir kart daha alalım. Kendisi şöyle geldi ve şöyle, tamam. Artık burada bir tamamlanma ihtiyacını görüyoruz. Yani bir yanımız eksik, bir şeyler eksik hayatımızda ve bunu tamamlamak istediğimizi düşünüyoruz. Ve bulunduğumuz yerden, bulunduğumuz konumdan, bulunduğumuz durumdan memnun değiliz. Niye? Çünkü oraya ait değiliz. Ve koşullanma istemiyoruz. Kendimiz için güzel şeyler olsun ve bunları paylaşalım istiyoruz ve bir rehberlik alacaksınız arkadaşlar. Size bir rehberlik yapılacak. Mesela şu an benim burada yaptığım gibi farklı çeşitlerde de rehberlik alabilirsiniz farklı kişilerden. Arkadaşlar aşırı kontrol, aşırı strese yol açıyor. Biraz kontrolü bırakmanız gerekiyor bazı şeyler konusunda. Kontrolcü olmamanız gerekiyor. Bunun sınavını veriyorsunuz. Ve özellikle yakın dostlarınızla bu sınavı veriyor birçoğunuz. Bir değişime gireceksiniz. Değişim sonucunda ne olacak dedim. Yeniden doğum yaşayacaksınız. Daha bilgeleşeceksiniz. Kendinizin bir üst versiyonu olacaksınız. Ve yani bu spiritüel yolculukta daha bilgeleşeceğiniz anlamına geliyor ve bu yolculukta ilerliyorsunuz. Bakın ileride güneş görünüyor. Yani bir umut var. Gelişmeler güzel olacak diye görüyorum. Kendinizi ahlak konusunda aşırı derecede zorluyor, sınırlandırıyor ve üstünüze gidiyor olabilirsiniz kendi kendinizin. Bunu yapmayın arkadaşlar. Belki kendinizi eleştiriyorsunuz bir konuda, belki başkaları sizi eleştirir diye korkuyorsunuz. Bu da aşırı strese yol açıyor. Bu konuların üstüne bir tane kart çekmek istiyorum. Yani nedir bu ahlak konusu? Bu ahlak konusuyla ilgili ne yapmalıyız? Ne üzerinde durmalıyız? Neye dikkat etmeliyiz? Neyin farkına varmalıyız? Aşıklar. Yani arkadaşlar yaşadığınız aşk, yaşamak istediğiniz aşk. Belki yaş farkı var, belki durumlar sıkıntı, belki aileler karşı çıkıyor.
Pardon arkadaşlar, telefon geldi, o yüzden kapattım. Nerede kalmıştım? Evet, bir takım farklılıklar sebebiyle bir takım çevreden gelecek düşünceler veya size de uygun olmayabilir. Yani ilk başta bu sizin ahlak anlayışınıza da uygun olmayabilir bu ilişki yapısı. Fakat aşıksınız ve bence bu kadar kendi üstünüze gitmeyin bu konuda arkadaşlar. Bir şeylerin farkına varacaksınız. Bakın bu bir sınav ve bir şeylerin artık şu perdeyi aralayıp bir gerçeklerin farkına varacaksınız. Ve karşılaştırma yapmayı bıraktığınız an arkadaşlar bir bütünlük elde edeceksiniz. Bakın bu çok önemli geldi. Bizi nasıl gelişmeler bekliyor? Bizi nasıl gelişmeler bekliyor? Bir azize sürecindesiniz arkadaşlar. Pişmanlıklarınız gündeme geliyor olabilir. Sık sık ya da yaptığınız şeylerden pişmanlık duyuyor olabilirsiniz. Neden şunu şöyle yapmadım, neden bu böyle oldu? Hala bir şans var ama siz oraya bakmıyorsunuz. Daha bir depresif moddasınız. Fakat güce geleceksiniz ve bir kararlılık enerjisine gireceksiniz. Bunu görüyorum. Ve tutkuyla ilerleyeceksiniz ve aileniz için de güzel şeyler olacak. Bir bütünleşme, aile tamamlanma, huzur, saadet, mutluluk. Bunları görüyorum arkadaşlar. Fakat burada bir ego çatışması olabilir veya bir takım insanlarla bu güzel şeyler için savaşmak zorunda kalabilirsiniz. Mecazi anlamda tabii ki. Bir takım anlaşmazlıklar, fikir çatışmaları olabilir arkadaşlar. Ama bir yeniliğe adım atıyorsunuz. Bu yeniliğin sonu nasıl? Bu yeniliğin sonu kararlısınız ve ileriye dönük güzel gelişmelerin olacağı bir son. Ve aklınızdaki kişiyle nasıl gelişmeler olacak diye baktığımda mücadele etmeniz gereken durumlar var. Burada kararlı olmanız gerekiyor. Ve evet, dengeye ulaşacaksınız arkadaşlar. İleri vadeli bir süreçten bahsediyor. Uzun vadeli, sağlam, güzel bir kapı açılacak sizin için arkadaşlar. Burada bunu görüyorum aklınızdaki kişiyle. Fakat dengeye gelinmesi gereken durumlar var ve sonra zafer sizin arkadaşlar. Çok güzel geldi. Bir de Rumi'den alalım. Sevgili Rumi'den gelecek için 3 tane kart çekeceğim arkadaşlar. O kadar çok karıştırdım ve o kadar gelmedi ki. Kendim şöyle çekiyorum. Bak kendisi fırladı 2 tane. Tamam. Bir de bu. Şimdi ne geldi?
Şu iki kart neymiş? Wow. Çok güzel geldi kartlar. Ve 3 tane de büyük arkana geldi. Yani adalet kartı ile beraber arkadaşlar. Bir kere sabır, yani azize süreci sabırdır. Allah bu kefeleri dengeledi ki sonsuza kadar adalet bizimle olsun. Bakın denge, adalet, hak ettiğini almak. Bu durumlar, bu süreçler söz konusu ve siz hak ettiğinizi alacaksınız maddi manevi. Her konuda. Kupaların ikilisiyle birlikte arkadaşlar sevgi uçsuz bucaksız bir okyanustur. İçinde cenneti barındırır diyor. Yani aklınızdaki kişiyle birleşme, birliktelik, ortaklık ya da herhangi bir konuda biriyle barışma, anlaşma, uzlaşma kartıdır. Ve sevgi kartıdır tabii ki. Yani kavuşma anlamına da gelir. Ve büyücü kartı ile birlikte Süleyman'ın krallığının mührü bilgidir diyor. Arkadaşlar siz her şeyi yapabilirsiniz. Bunun farkına varacaksınız. Büyücü olacaksınız. Yani yapabilen kişi anlamına gelir. Ve burada beceri de gelmişti benim kartlarımdan. Yani beceriklilik, bir şeyleri yapmaya başlamak artık. Kendi imkanlarınızı kendiniz yaratacaksınız. Ben bunu görüyorum. Ve kupaların süvarisi diyor ki bana gelsin iyilik kalıcıdır. Beni sevindirir tüm varlığıyla. Yani size bir adım duygusal olarak var. Ve araba kartı ile birlikte çok kararlı bir şekilde geliyor bu insan. Veya siz bir yön alıyorsunuz hayatınızda arkadaşlar. Ve bu yön sizin için hayırlı. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru yolculuk. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.